Zeynep, bak, dünya kadar problem var. İnsanların başına gelen felaketleri görüyorsun. İnsan hakları, özgürlükler falan. Eğer bir toplumda güvenlik yoksa, insanlar özgürlüklerinin ne kadarını kullanabilir ki? Evet, hak ve özgürlükler önemli. Ama gerçek hayatta güvenlik ve asayiş bunlardan önce gelir. Eğer her şeye özgürlük dersek, bir toplumda her birey başkalarının özgürlüklerine zarar veriyorsa, bu özgürlük değil, kaos olur. Haklarımı savunmak için huzurlu bir ortamda olmam gerekmiyor mu? Herkes her şeyi özgürce yaparsa, o zaman herkes birbirine zarar verir. Güvenlik olmadan özgürlükten söz edilemez. Güvenlik ve düzen olmadan ne hak, ne de özgürlük kalır.
Ömer, ben sana katılmıyorum. Gerçek asayiş, özgürlüklerin tam anlamıyla kullanılabildiği bir toplumda sağlanır. Güvenceli bir toplumda ancak haklar özgürce kullanıldığında insanlar gerçekten güven duyar. Özgürlüklerden feragat etmenin, güvenliği arttırmakla bir ilgisi yok. İnsanlar sürekli korku altında yaşamamalı. Korku, güvensizlik ve baskılar insanları bir arada tutmaz. Sadece bastırır, sindirir ve köleleştirir. Özgürlükler kısıtlandığında, gerçek güvenlik de ortadan kalkar. Asıl güvenlik, herkesin hakkını savunabildiği, kimseye baskı yapılmadığı bir toplumda sağlanır. Çünkü güvenlik, sadece güç ve baskı ile sağlanamaz. Bir kişinin özgürlüğü, diğerinin özgürlüğünü tehdit etmiyorsa, işte ancak o zaman toplumda gerçekten huzurlu olur. Özgürlükleri kısıtlamak, aslında herkesin güvenliğini tehlikeye atar.
Ama Zeynep, özgürlükler söz konusu olduğunda bir sınır çizmek zorundayız. Bu kadar serbest bir ortamda asayişi nasıl sağlarız? Özgürlük ve güvenlik birbirine karşıt değil, birbirini tamamlayan şeylerdir. Haklarımızı savunurken, başkalarının haklarına zarar veremeyiz, vermemeliyiz. Bu da, bir takım denetimlerin ve kuralların getirilmesini gerektirir.
Anlıyorum seni. Ancak güvenlik adı altında bireysel haklar kısıtlanamaz. Mesela, sokaklarda sürekli denetim yapılması, insanların özel yaşamına müdahale edilmesi, kişilerin fikirlerini özgürce ifade etmesinin engellenmesi. Bunlar güvenliği sağlamak adına yapılan şeyler değil.
Tam aksine, toplumsal huzursuzluğa yol açan baskılardır. Gerçek güvenlik, insanların haklarına ve özgürlüklerine saygı gösterilerek sağlanır. Toplumun temeli, bireylerin haklarının kısıtlanmadan yaşayabilmesine dayalıdır.
Şu basit gerçeği nasıl anlamadığını anlamıyorum Zeynep. Bir toplumun düzeni, belli kurallar ve denetimlerle sağlanabilir ancak. Güvenlik ve huzur, bazen haklardan feragat etmeyi gerektirir. Örneğin, bir terörist saldırıyı engellemek için bazı kişisel özgürlüklerin kısıtlanması gerekebilir. Eğer insanlar özgürlüklerini her koşulda savunacaksa, güvenlik zayıflar. Devletin, özgürlükleri sınırlayarak güvenliği sağlamak için yetkiler alması doğaldır. Sence de öyle değil mi?
Ama bir devlete güvenlik sağla diyorsan, önce doğru temelleri atman gerekir. Korku ile güvenliği sağlamak, yalnızca bir süreliğine etkili olur. İnsanlar özgürlüklerinden feragat etmeye başladığında, aslında hiç kimse güvende hissetmez. Güvende olması da mümkün değildir. Çünkü herkes, diğerinin ne zaman özgürlüğünü kısıtlayacağını ve ne zaman güvenliğini tehdit edeceğini bilemez. Güvenli bir toplum, başkalarının haklarını ihlal etmeden özgürlükleri güvence altına alan toplumdur.
Evet, ama düşün. Özellikle terörle mücadelede, sivil özgürlüklerin nasıl etkilendiğini göz önünde bulundurmak zorundayız. Teröristleri bulmak, suçluları yakalamak. Bunlar özgürlükleri kısıtlamayı gerektiriyor. Herkesin her an her şeyi söyleme özgürlüğü varsa, istihbarat kurumları nasıl çalışacak? Güvenliği sağlamak için belli denetimler yapmak bazen zorunludur.
Güvenliği sağlamak için özgürlüklerin kısıtlanması gerektiği fikri yanlış, Ömer. Çünkü biz ancak özgür bir toplumda, güvenliği ve hakları birbirini dengeleyecek şekilde sağlayabiliriz. Örneğin, elektronik gözetim sistemi. İnsanları sürekli izlemek, onların her adımını kaydetmek, tüm mahremiyetlerine girme. Bu, bir yandan güvenlik sağlıyormuş gibi görünebilir. Ama aslında insanların özel hayatlarını ihlal eder ve özgürlükler üzerindeki en ileri baskıdır. İnsanlar sürekli gözetim altında yaşadığında, bu huzursuzluk ve güvensizlik oluşturur. Gerçek güvenlik, insanların temel haklarının ve özgürlüklerinin korunmasıyla gelir.
Ama ya suç oranı? Bu kadar özgürlük, suçluların, teröristlerin, toplumu tehdit edenlerin işini kolaylaştırmaz mı? Güvenliği sağlamak için bazı şeylerden feragat etmemiz gerekmez mi? Örneğin, devletin gözetimi. Herkesin hareketlerini izleyen bir sistem, bizi daha güvende tutmaz mı? Devletin buna hakkı yok mu?
Şunu anlamakta zorlanıyorsun Ömer. Devlet benim sahibim değil, hizmetkarımdır. Çünkü devlet toplumu kurmaz. Toplum devleti kurar. Niye kurar?
Toplumsal ve toplu işlerini bir organizasyon çatısı altında toplum adına yapsın değil. Yani toplum devletin toplumu değil, devlet toplumun devletidir aslında. O yüzden, güvenlik, sadece korku ve baskı ile sağlanamaz. İnsanları sürekli denetlemek demek, onlara haklarını vermek yerine bu hakları ellerinden almak demektir. Senin bahsettiğin gözetim sistemi, aslında bir denetim değil, bir denetim aracı olarak kullanılır. Bu kadar denetim, insanları sadece korkutur. Korku ile güvende olamayız. Sinmiş ve silik insanlar sürüsü haline geliriz. Korku içinde yaşayan bir toplumun özgürlüğünden bahsedemeyiz. Hem güvenlik endişesiyle hem de bireysel özgürlükleri ihlal ederek aslında en büyük tehdit üretilmiş olur. Güvenliği sağlamak, insanları denetim altına almak değil, onlara haklarını özgürce kullanma alanı bırakmaktır.
Ama işte bu durum, insanların güvende olabilmesi için bazı kurallar koymayı gerektiriyor. Yani, güvenlik için haklardan feragat etmek zorundayız. Bu, bir denge meselesi. Güvenlik öncelikli olmalı.
Tabii ki kurallar gerekiyor. Ama kurallar, özgürlükleri yok etmemeli. Bu dengeyi kurarken, haklardan feragat etmiyoruz. Ama nasıl denetim yapacağımızı doğru belirliyoruz. Bir devlete veya hükümete sınırsız yetkiler vermek, adaletsizlik oluşturur. Herkese eşit haklar tanındığında, kimse kimseye zarar vermez, veremez. Bu nedenle güvenlik, özgürlüklerin kısıtlanmasıyla değil, adaletin sağlanmasıyla mümkün olabilir.
Ama bir devletin, bütün vatandaşlarının güvenliğini sağlamak gibi bir sorumluluğu var. Eğer özgürlükleri kısıtlamazsa, nasıl tüm vatandaşları güvende tutabilir? Örneğin, bazı devletler, toplumu denetleyerek suç oranlarını düşürmeye çalıştılar. Mesela, sokaklarda polis sayısının artırılması, denetimlerin sıklaştırılması. Bütün bunlar güvenliği sağlamak için yapılıyor.
Evet, ama denetim arttıkça, insanların özgürlüğü kısıtlanır. İnsanlar, sürekli denetim altında yaşamaktan nasıl huzur bulabilir? Düşünsene, gittiğin her yerde, yaptığın her işte başında bir polis bulunsa, kendini nasıl hissedersin? Bir polis memurunun her an seni takip etmesi. Eğer güvenlik bu tür korkular üzerine kurulursa, o zaman hiçbir şekilde özgür hissetmezsin. Korku, güvenlik sağlamaz. Tam tersine güvenliğe en büyük zararı verir. Özgürlükleri sınırlamak, bir toplumda güvensizliği artırır. Toplum, özgürlüklerin ve hakların teminat altına alındığı bir yerde daha güvenli olur.
Sürekli takip edilmenin, insanların haklarını kısıtlamak anlamına geldiğini kabul ediyorum. Ama durumu bir de şu açıdan düşün. Terörizm gibi ulusal güvenliği tehdit eden olayları engellemek için de bazı adımlar atmak gerekmez mi?
Güvenliği sağlamak için bu tür denetimler bir süreliğine de olsa mantıklı görünmüyor mu?
Evet, güvenliği sağlamak için önlemler alınabilir. Ama bu önlemler asla özgürlükleri ihlal etmemeli. Terörizmle mücadelede, insan hakları ihlal edilerek güvenlik sağlanmaya çalışmak sadece geçici bir çözüm olur. Gerçek güvenlik, halkın özgürlükleri güvence altına alınarak ve haklar korunarak sağlanır. Devletin görevi, güvenlik sağlamak için toplumun temel haklarını korumaktır. Kısıtlamak değil.
Yine de, bu kadar özgürlük bir toplumu nasıl huzurlu tutabilir? Oysa hakları savunmak ancak kısıtlamalarla mümkün olabilir. Bir ülkede herkes her şeyi özgürce yaparsa, toplumun düzenini nasıl sağlarız?
Bak Ömer, toplumda düzen, özgürlüklerin kısıtlanmasıyla değil, insanların birbirlerine saygı göstermesiyle sağlanır. Güvenliği sağlamak için insanlar birbirlerinin haklarına saygı gösterdiğinde, asayiş de sağlanmış olur zaten. Devletin en önemli görevi, halkın güvenliğini sağlamaktır. Ama bunu, özgürlükleri kısıtlayarak değil, toplumun her bireyinin haklarını güvence altına alarak yapmalıdır.
Ama Zeynep, özgürlük dediğimiz şey, sınırları net belirlenmiş olan bir ortamda mümkün olmaz mı? Bu kadar çok özgürlük, kaosa yol açmaz mı? İnsanlar, sınırları bilmeden özgür bir şekilde hareket edebilirler mi? Bu kısıtlamalar suçlu olduğunda adaleti de sağlamaz mı? Eğer adalet yoksa, güvenlik nasıl sağlanabilir ki?
Herkesin özgürlüğü, başkalarının özgürlükleriyle çakışmamalı. Ama bu, insanları sınırlandırarak değil, onlara haklarını vermekle olur. Adalet, doğru şekilde işlediği zaman, insanlar kendilerine zarar vermektense, başkalarına zarar vermemek için sorumluluklarını yerine getirirler. Herkese eşit haklar tanındığında, aslında toplumun güvenliği de sağlanmış olur. Bir kişinin özgürlüğünü kısıtlamak, o kişinin topluma zarar vermesini engellemez. Tam tersine zarar vermeye teşvik eder. İntikam duygularını kamçılar. İnsanları, korku ve baskı ile denetleyerek asayiş sağlamak, geçici bir çözümdür. Gerçek çözüm, adaletin herkes için sağlanması, herkese adil ve eşit hakların verilmesi ve insanların kendilerini güvende hissetmeleridir.
Peki, ama bu idealist bir yaklaşım değil mi Zeynep? Herkes, her zaman doğruyu yapmaz. Kimseye güvenemezsin. Kendi güvenliğimiz için bir toplum düzeni kurmamız gerektiğinde, temel haklardan feragat etmemiz gerekmez mi? Benim için önemli olan güvenlik ve düzen.
Bunun için özgürlüklerden ödün vermek gerekebilir.
Bunu söylüyorsun. Çünkü güvenlik korkusu seni baskılar içinde tutuyor. Ama ne zamanki bir toplum, korku yerine güven üzerine inşa edilir, o zaman asıl güvenlik sağlanır. Bu da özgürlükler ile mümkündür. Özgürlükler kısıtlandığında, insanlar birbirine güvenemez. Asıl güvenlik, insanların haklarının kısıtlanmadığı bir ortamda mümkündür. İnsanlar kendi haklarını özgürce kullanabildikleri zaman, gerçekten kendilerini güven içinde hissederler.
Zeynep, seni anlıyorum. Ama bir yerde sınır koymamız gerekmez mi? Güvenlik olmadan hiçbir şeyin kıymeti yok. İnsanların doğruyu söyleyebilmesi, bir sistemin işlerliğine ve toplumun düzenine bağlıdır. Eğer bu sistemin içinde herkes her şeyi yapabilmeli diyorsan, kimse kimseye güvenmez. Adaletin sağlanması, sınırların çizilmesiyle mümkün olur.
Ama adalet, ancak özgürlükleri kısıtlamadan sağlanabilir. Sen, insanların hak ve özgürlüklerini kısıtlayan bir uygulamanın adaleti sağlayabileceğini düşünebiliyor musun? Uygulamanın kendisi adaletsizlik olur zaten. Gerçek adalet, herkesin kendi kimliğini, görüşünü, inancını ifade edebildiği, bunun karşısında bir tehdit oluşturulmadığı bir ortamda mümkündür. Çünkü insanlar, ancak kendilerini ifade edebildiklerinde ve haklarıyla özgür olabildiklerinde güven içinde olurlar. Toplum düzeni, özgürlüklerin kısıtlanmasıyla değil, güvenin ve saygının oluşturulmasıyla sağlanır.
Anlıyorum. Ama güvenliğe dayalı bir ortamda haklarımızı savunmak daha kolay olurdu diye düşünüyorum. Bu kadar serbest olmak, sanki bir kaos ortamına yol açacak gibi geliyor bana. Herkesin herkese müdahale etme hakkı olduğunu düşünürsek, adaletin işlememesi riski ortaya çıkar. Asayişin sağlanması, bir tür denetim gerektiriyor.
Ama Ömer, bunun için gerekli olan asıl şey baskıcı denetim değil, sorumluluktur. Gerçek güvenlik, baskılayan, ezen, sindiren, silikleştiren, örseleyen, tahakküm altına alan türden bir denetimi değil, toplumun bir arada, eşit haklarla yaşamasını sağlamaktır. İnsanlar, kendilerini güvende hissettikleri sürece, birbirlerinin haklarına saygı gösterirler. Bu, özgürlüğün de, güvenliğin de asıl temelidir.